Merhaba arkadaşlar, umarım iyisinizdir. Bu ekranda gördüğünüz arkadaşlar Hız ve Renk Yayınları İdeal serisinin bu sefer tyt genel denemesi. Ben bunun tyt matematik denemelerini çözüyorum biliyorsunuz. Bu genel denemesi arkadaşlar, altılı. Hemen bunu da göstereyim size. Birincisini aldım arkadaşlar. Şöyle bütün dersleri yanaşalım azıcık. Tabii ben bunları Türkçeyi falan sizin kadar iyi bilemem de. Şöyle yine bir bakarsınız. Şöyle arkadaşlar. Ben daha çok size matematiğini göstereyim. Birinci denemenin. Neredeyiz? İlk deneme arkadaşlar, ben birkaç sorusunu da bir öğrencimle çözmüştük. Daha doğrusu onun yapamadıklarına bakmıştık. Çok da aşırı zor bir deneme gibi gelmemişti arkadaşlar bana. Şöyle soruları size de göstereyim. Hani başlangıç ve orta seviye olarak bunu alabilirsiniz. Yine kondisyonun bu sene ilk defa çıkardığı bir deneme arkadaşlar bu. Şöyle göstereyim. Problemleri güzeldi. Şöyle kaydırayım. Bakın arkadaşlar. Bu birincisiydi. Bu denemeden arkadaşlar biz yayın eviyle görüşmüştük. Daha doğrusu kitap eviyle görüşmüştük. 3 tanesini de Instagram üzerinden çekilişte hediye vereceğiz arkadaşlar. Instagram adresimi de ben bırakırım. Katılmak isterseniz Instagram çekilişimize de oradan katılırsınız. Bu birinci denemeydi. Bir de sonuncu denemeye bakalım arkadaşlar. 5, 6. Bakalım daha zor mu çıkacak acaba? Birinciden şöyle tabii Türkçeleri gene geçtim ben. Şöyle birlikte bakalım. Bu daha mı zor sizce? Şöyle bir bakalım. Az daha yaklaşabilir miyiz? Evet. Evet. Gayet güzel arkadaşlar. Başlangıç ve orta seviye 6 deneme. Arkadaşlar. Sağ olsun kitabevi 3 tanesini sizlere Instagram üzerinden hediye etmemi kabul ettiler. Buradan kendilerine de teşekkür ederim. Dediğim gibi abone sayımız biraz daha artsa daha çok çekiliş yapabileceğiz diye düşünüyorum. Umarım öyle olur. Bakın sorular, problemler bir tık daha sanki birinci denemeye göre zor gibi duruyor değil mi? Ama öyle ahım şahım da hani gidip de çok da sert bir deneme değil arkadaşlar. Hani öyle benim tyt seviyem iyi diyorsanız da muhtemelen bu size kolay gelecektir. Daha sert denemeler alabilirsiniz. Hadi bunun fenini de göstereyim. Şöyle. Evet. Feni de böyleymiş.
Ben zaten arkadaşlar bu videonun altına Instagram adresimi de yazarım. Çekilişe katılmak isteyenler oradan katılabilirler. Altılı kondisyon arkadaşlar. Bu da yeni çıkmış. Alacak arkadaşlara umarım faydalı olur. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın.